Söz sırası Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Sayın Engin Özkoç'ta. Buyurun Sayın ÖZKOÇ.
Teşekkürler Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekili arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Grup Başkan Vekilleri Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda yaptıkları açıklamalarla gündemi değerlendiriyorlar. Bugünün gündemi ise Türkiye'nin içine düştüğü yoksulluk ve ekonomik krizdir. Türkiye'nin gündemi hayatları boyunca hiç bu kadar sanki bir savaş varmış gibi yoksullukla ve ekonomik krizle karşı karşıya gelmeyen insanlarımızın düştüğü durumdur. Taneyle satılan patlıcanın salatalıktan boş tost, boş baklava ve boş gözleme yeme noktasına kadar yoksullaşan bir Türkiye'nin düştüğü durumdur. Hem vatandaş hem işletmeler AKP'nin kötü yönetimi karşısında şu anda ne yapacaklarını bilemiyorlar. AKP hükümeti ekonomiyle ilgili ne yapacağını ülkeye anlatamıyor ve yönetemiyor. Hafta sonu AKP Genel Başkanı ve Hazine ve Maliye Bakanı'ndan Türkiye ekonomi modeli, yeni adımlar ve enflasyon tedbirleri sunumunu izledik. KDV indiriminden başka somut bir adım görmedik. KDV indirimindeki yayınladıkları kararnameyi dahi düzgün bir şekilde yayınlayamayan bir iktidarla karşı karşıyayız. Basit bir şekilde bir kararname yayınlıyorsunuz. O kararnamede orada eklememeniz gereken bir maddeyi eklediğiniz için o kararnamenin geçerliliği kalmıyor. Yani %1'e düşürmüş olmuyorsunuz. Onu değiştirmek için 4 gün sonra bir düzeltme yapmak zorunda kalıyorsunuz. Sadece bir kararnameyi dahi resmi gazetede düzgün bir şekilde yayınlayamayan bir iktidarla karşı karşıyayız. Bir saate yakın bir sunumda hem AKP Genel Başkanı hem de Hazine ve Maliye Bakanı esnaflı ve girişimcileri tehdit ettiler. Yaptıkları şey her sıkıştıklarında vatandaşı, esnafı, üniversiteleri, iş insanlarını tehdit etmek ve onları sindirmek. Bugün düşürdükleri Türkiye'de yine aynısını yapıyorlar. AKP hükümeti ekonomideki kendi beceriksizliğini vatandaşı, esnafı, girişimciyi tehdit ederek kapatmaya çalışıyor. Hatta gazeteciyi, hatta siyasetçiyi ağır sözler söyleyerek kendi yaptıklarının üstünü örtmeye çalışıyorlar. Ülkede üretim var mı? Ülkede üretim yok. Ülkeye yatırımcı geliyor mu? Bu adaletsiz ve hukuksuz ülkenin getirildiği noktada hiçbir dış yatırımcı Türkiye'de yatırım yapmaya gelmiyor. İşsizlik almış başını gidiyor. İnsanlar alın teriyle
Açalım.
Muhtaç olmadan yaşamak istiyorlar. Yardımlarla değil, emeklerinin karşılığıyla yaşamak istiyorlar. Ekonomide yapısal sorunlara bir çözüm bulunamıyor. Neden? Çünkü iktidar Türkiye'yi yönetemiyor. AKP'nin yandaşlarıyla, mafyayla kurduğu kirli ekonomik modelin bugün Türkiye'yi getirdiği nokta tam da budur. AKP'nin son birkaç yıldır anlattığı yalan ekonomisi hikayesinin artık sonuna geldik. Türkiye artık yalanları duymak istemiyor. Gerçekleri yaşıyor. Yoksulluğu yaşıyor. Bugüne kadar başına gelenlerin Türkiye'de hiç yaşanmadığını görüyor. Bir avuç bir azınlığın sadece ihaleyi alabilmesi için yasaların değiştirildiği bir adaletsiz Türkiye'den tekrar umutların yeşerdiği bir Türkiye'ye dönüşüm yapılması.
Açalım.
Bunun için millet iradesine ihtiyaç var. Millet iradesi için demokrasilerde seçime ihtiyaç var. O yüzden Cumhuriyet Halk Partisi grubu bir an önce Türkiye'nin yoksulluktan, ekonomik sıkıntıdan kurtulmanın, özgürlük ve adaletin tekrar sağlanması için erken seçim diyor.